Merhaba arkadaşlar. Ben şu anda ben şu anda şeydeyim. Dışarıdayım bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Bun, bunlar da çimenler, yeşil olanlar. Terliğime bakın. O benim terliğim, ne güzel değil mi terliğim? Arkadaşlar bakın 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 bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ve bu ıslaklar çok kötü. Arkadaşlar parka gidiyoruz. Hadi biraz bak. Annem beni göremez. Görüyor musunuz arkadaşlar? İşte bu yüzden ben şimdi çok iyi bir şey yapacağım. Gelin benimle. Arkadaşlar birazdan biraz çok güneş var. Çok güneş. Arkadaşlar gölge bir yer bulmam lazım. Orası neresi biliyorum ben. Hemen şu parkta. Arkadaşlar bu arada bakın. Arkadaşlar bakın bakın. Arkadaşlar en sonunda bir gölge bir yer bulduk. Ya ben en çok gölge bir yer neresi biliyorum. Hemen şurası zaten az kaldı. Ve en sonunda buradan da gözüküyor ama çift video çekiyorum çünkü yani ikili video çekiyorum. Öyle de anlamazsınız. Arkadaşlar şimdi ben şöyle mi dursam yoksa böyle mi yoksa böyle mi? <laughs> Biliyor musunuz okula başladım. Daha yeni, daha yeni. Okulda bir sürü şeyler yapıyorum. Oyunlar oynuyorum, dersler yapıyorum. Biliyor musunuz bana dik durmayı öğrettiler ve davetiye kazandım. Arkadaşlar bakın bakın bakın.
Arkada gördünüz mü, o siyah bir kargaydı. Kuştu yani. Kuşlar nasıl olsa öyle olur. Bakın arkadaşlar. Park. Parka ulaştık.
Allah Allah. Zaten ez dini ma memo ez dini perçe perçe.
Arkadaşlar şurası. Görüyor musunuz arkadaşlar? Gölge bir yere bineceğim. Gölge bir yer. Gölge bir yer. Gölge. Arkadaşlar gölge bir yere en sonunda geldik. Arkadaşlar çift yapıyoruz ya. Siz ona bakmayın. De bakın bakın. Evet yani de, biliyor musunuz? Aslında ben... Al! Ela! Arkadaşım geldi arkadaşlar. Arkadaşlar Ela geldi. Yani arkadaşım benim. Bakın. Bakın arkadaşım.
Merhaba.
Evet, bu benim arkadaşım. Evet arkadaşlar, bugün hepinizi ay hepinizi öpüyorum ve iyi tatiller.